Herkese merhaba arkadaşlar. Sıfırdan Yazılım Öğreniyorum eğitim serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bundan önceki bölümde neler yapmıştık? Biz bir index dosyası oluşturmuştuk. Bu dosyayı nasıl oluşturabiliriz? Visual Studio Code'da klasöre nasıl gidebiliriz? Dosyayı nasıl oluşturabiliriz? Kısaca bundan bahsetmiştik. Bu adımlara kadar geldiyseniz bundan sonra artık e, temel H T M L taglarına e, başlayabiliriz. Bunlardan birincisi div. Div nedir arkadaşlar? Div aslında ismi de İngilizceden geliyor. Division, bölüm, yani blok anlamına gelir. Görünürde pek bir etkisi yoktur. Anlayamazsınız. Bir div açın H T M L dosyasında. Dosyayı açtığınızda herhangi bir şey göremezsiniz. Ama gruplamanıza yarar. Yani atıyorum e, bir blok oluşturdunuz, div oluşturdunuz. O div'e, div'in içerisine bir e, ne diyelim resim koydunuz. O div'e verdiğiniz stiller resim dosyasına ekler. Atıyorum o div'e background red verdiniz. O resmin arka planı red olur. Ama alttaki divlere etkilemez. Yani gruplama anlamına gelir. Bunları tek tek deneyelim. Mesela ben bir H T M L taglarımı oluşturayım. H T M L dedim, head dedim. Sonrasında alta geldim, body tagımı açtım. Buraya bir title veriyorum. Title TechFlow. Bunu vermemiz yeterli. Şu an bu tagların ne işe yaradığını, buradaki H T M L tagların ne işe yaradığını, buraya niye head yazıyoruz, head ne işe yarar? Bunları öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar bizim e, ikinci bölümümüz olması lazım. Evet, ikinci bölümümüzde bunları tek tek anlatıyoruz zaten. Şu an ise yapmamız gereken şey bir div nedir? Ben bunları oluşturdum ama ne işe yarayacak? Ben şuradan bir klasöre gideyim. Index H T M L'i açtım. Şu şekilde açalım. Burada herhangi bomboş bir şey var. Ben bunu tekrar kapattım. Şimdi ben buraya bir div açıyorum arkadaşlar. Div tam bu şekilde. Bu açılış şek-, açılış tarafı, bu da kapanışı. Yani açarken tek fark ne? Açılıp kapanışta şuradaki ters slash. Ters slash eklediğiniz anda e, bu div artık kapalıdır anlamına geliyor. Yani şuraya yazdığınız A B C, şuraya da bir div daha açalım. Buraya da diyelim ki C B A diyelim mesela. Bu ayrı bir blok, bu ayrı bir blok. Şimdi açalım tekrar dosyamızı. Şundan tekrar. Bakın gördüğünüz gibi A B C C B ayrı bir blok olmuş. Peki ben bunu görüntüde nasıl yapacağım? Bunu zaten başka şekilde de ben alta atabilirdim. Şöyle yapalım. Bunu alta atalım. Ee, şuraya direkt e, iki tane divimiz var. C S S konularına gelmedik ama anlamamız için şöyle bir C S S yazacağız buraya. Style diyorum. Ee, ne diyelim buraya? Height, yükseklik yani yüz piksel olsun. Ee, genişlik de aynı şekilde yüz piksel olsun. Buna noktalı işaretini yazdım. Buraya şuradaki kodlara takılmayın. Ben size anlatmak için bunları yazıyorum. Bunları zaten C S S derslerimizde göreceksiniz. Ben tekrar tarayıcımı açıyorum. Sayfamı yeniledim. Bakın bu aşağı doğru kaydı. Çünkü bu divin yüksekliği artık buraya kadar. Yani ben buraya yüz piksel dedim yani. Ben bunu değiştirirsem daha farklı olacak. Bunu tekrar alta atıyorum. Daha net anlamanız için şuraya background diyorum, yani arka plan. İşte ne olsun? Ee, blue olsun, mavi olsun. Tekrar açalım. Sayfamızı yenileyelim. Bakın yüz piksel boyutunda bir kare bir boyut oluştu.
Sadece bu bloğu etkiliyor ama. Çünkü ben buradaki bloğu şey verdim. E, stil verdim. Hemen tekrar bunu alta atıyorum. Sonra sıra aşağıdakine gidelim. Style diyorum. Bunun da height'i height iki yüz piksel olsun. Ondan daha fazla olsun. Width bu da yüz piksel olsun bu sefer. Ya da bu da iki yüz piksel olsun. Background da turuncu olsun. Orange yani. Bakalım. Tekrar açalım. Şu şekilde şuradan açalım bu sefer. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Burada turuncu bir şekilde oldu. Burada mavi şekilde. Çünkü iki div, yani iki blok farklı. Bu şekilde aslında divler bizim bloklarımız. Her blok bir divden oluşur. Div içerisinde div de yapabilirsiniz. Bunu da şöyle göstereyim. Şuraya geldim. Tekrar bir div daha açtım. Buna da alt div diyorum mesela. Burada nasıl bir görüntü elde edeceğiz? Bakın alt kısmına geldi. Ama ben buna daha farklı bir tasarım vermek istiyorum. İçinde atıyorum mavinin üstünde yeşil olsun istiyorum. Buna geliyorum tekrar koduma. Şuraya diyorum ki style width yirmi piksel, height de aynı şekilde yirmi piksel. Background ise red olsun. Bakalım. Bakın alt div ama buraya sığmadığı için div yazısı alta kaydı. Demek ki neymiş? Bizim genişliğimiz ve yüksekliğimiz yirmi pikselden fazla olmalıymış. Ben buraya elli diyorum. Yarısını alsın. Bakın div içerisinde blok içerisinde blok oluşturdum. Aslında divler tamamen bizim blok mantığında ilerliyor. Bunları yan yana da koyabilirsiniz. Bunları tamamen C S S dosyalarında, derslerinde göreceğiz. Yani div bizim blokları blok blok parçalamamıza gerek, işimize yarıyor. Ben buraya istediğim kadar div açabilirim. Div içerisinde div, div, onun da içerisinde div. Sonsuz yani n tane div açabilirim. Bu benim için sorun değil. Divler tamamen bizim aslında görünürde kodda bir etkisi yok. Ancak biz bunları stillerle yerlerini değiştirebiliyoruz, gruplayabiliyoruz, bloklayabiliyoruz. Dediğim gibi şu anlık bu kadar. Div konusunu az çok görmüş olduk arkadaşlar. İlerleyen süreçte kafanızda daha net oturacaktır. Divler ne işe yarar? Ben div'i nasıl kullanabilirim? Nerelerde kullanacağız divleri? Divler hayatımızın her alanında olacak bu arada. Web tabanlı bir uygulama geliştiriyorsanız divler e, tamamen H T M L yazıyorsanız her zaman kullanacağımız bir olay. Div dediğim gibi son kez özet geçelim. Bizim blok mantığında. Blok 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 bunları kutu kutu gibi düşünebilirsiniz. Bunları yerleştirebilirsiniz. Mobilde böyle gözüksün divler, webde böyle gözüksün diyebilirsiniz. Birçok alanda yani çok rahat bir şekilde esnek bir yapısı var. Bu divlerin içerisinde biz form yapacağız. Birçok uygulama geliştirebiliriz. Dediğim gibi şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.